Sürgün ülkeden başkentler başkentine Senin kalbinden sürgün oldum için Bütün sürgünlüklerim bir bakıma Bu sürgünün bir süreyi Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin dışında Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim, af alayıp olmasam da Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en olunmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, ah, uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanla anıt gibi yükselttiği sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin, Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin, seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salomen'in Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesin aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini sevgili Hen sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, sapan, ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlar uzanıp, hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi, gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıca da, emir yanda. Kandilli'nin kurşunu şafaklarında seninle söyleşip durduğum bir ömrün baharında yazında şimdi onun birden bire gelen son baharında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim af alayık olmasam da Ey çağdaş Kudüs, Meryem! Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Züleyha! Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili! Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim! Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında, köle gibi satıldım pazarlar pazarında, Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında, gölgendi yansıyıp duran Bengi su pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affalayıp olmasam da sevgili, en sevgili. Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aş celladından ne çıkar madem ki yar vardır? Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil beni yakıp yıkan bir nazar vardır O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır Sakın kader deme kaderin üstünde bir kader vardır Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır Gün batsa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır.''